Çektim. Heykir oğlum, heykir. Hey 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 hey. Hey grrr. Hey hey. Hey sta. Hey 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 hey. Hey hey. Hey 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 hey. Heydi heydi Yunus. Heydi de bir çoban görsünler oğlum, haydi. Rico. Rico küçük keçi çobanı. <laughs> Heydi heydi. İşte o vakti. Hey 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 hey. Yavaş düşme. Muhterem şu kara çiçeğimizin boynuzu mu kalkmış bak hele, dikle almış.
Zaten kendi Allah'ıymış. Hey!
Selamünaleyküm arkadaşlar. En doğal, en organik e, YouTube kanallarından bir tanesi olan Keçikolik sıfır yedi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun. Elhamdülillah çok çok iyiyiz arkadaşlar. E, dostlar, e, daha önceki videomda söylediğim gibi e, tekrar obaya geldik bugün. Obadayız arkadaşlar. E, önümüzdeki işte birkaç hafta tekrar burada kalacağız. Daha sonra e, köye Tekrar dönüş yapacağız. İşte daha sonra hayvanların yavrulama zamanı var. Ee, biz buna döl diyoruz. Davarın dölünde tekrar obaya e, geleceğiz arkadaşlar. Böyle böyle günlerimizi inşallah kısmet olursa, Allah nasip ederse geçireceğiz arkadaşlar.
Bakın şöyle. Ben de şuraları yol açıyorum.
Evet, Yunus Emre yol açıyor. Karla oynuyor dostlar. O karla e, oynaya dursun. E, bugün dostlar biz sabah geldiğimizde e, bizim bir gübreci dayımız vardı. Süleyman dayı. O gelmiş. Bizim gübreyi almaya gelmiş. E, gübreyi kamyona doldurmuşlar. Biz de tam sonuna denk geldik. Videomun sonunda göreceksiniz. E, tam kamyonu doldurmuş. O andan itibaren yetiştim. Daha sonra doldurduktan sonra arkadaşlar e, giderken yolda hemen obanın karşı tarafında bir yol var. Orada çamura saplandı. E, kamyonla çıkamadı. Daha sonra Asat'tan Allah razı olsun e, bir telefon ettik. Hemen yardımımıza koştular.
Baba.
E, sonra dayıyı çıkardılar kamyonla birlikte. Arkadaşlar o görüntüler gelecek. İşte yine obadan görüntülerle videomuza devam edeceğiz. Dostlar, efendim oğlum.
Geç. Yavaşım. Yavaşım. Aldım karları kürekle buraya koydum.
Aferin sana. Arkadaşlar videolarımıza e, beğeniyorsanız, videolarımızı beğeniyorsanız bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bu ha ha değil kim ya?
Efendim?
Ha ha değil.
Yok oğlum, oğlak meledi. <laughs> Arkadaşlar herkese iyi seyirler diliyorum. Yunus Emre çünkü bana fazla konuşturmuyor, fırsat vermiyor. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Kara girelim şimdi.
Evet.
Girelim mi ama?
Evet dostlar. Ee, bunlar evde kalan çevişlerimiz. Ee, biz gideli kayınvalide bunları şeye katmış. Yani akşam sabah yem döküyor. Yemle saman. Şimdi bunları biraz şöyle salacağız. Hem sulanacaklar. Biraz da şöyle e, çallarda yayılacaklar dostlar. Tekrar e, gelip yemlerini yiyecekler. Yunus Emre.
Efendim.
Yunus Emre de var. Yunus Emre ile birlikte şimdi çebişleri gütmeye gideceğiz değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bakalım tekele bakalım. Değdi.
He.
Gel şu tarafa. Gel. Gitti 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 git. Git. Gel. Dey. Gitti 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 gitti.
Tek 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 tek.
Tek. Dey. Tek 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 tek. Dey.
Dey.
Heh, değdi.
Tek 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 tek.
Yunus Emre o küreğe ne yapacaksın oğlum? Çok merak ediyorum.
Bu ne la?
He?
Bu ne var?
Bu o te ölen teke vardı ya, onun boynuzu.
Çok komik bir oyun.
Aynen. Tek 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 tek. Yürü. Hadi. Şuradan gel, şuradan. Şuradan in.
Tek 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 tek.
Hadi bakalım. Tekele yürü.
Tek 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 tek. Ya. Tek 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 tek.
Dostlar bugün gübreci gelmişti. Ee, biz sabah geldiğimizde e, babamla geldik biz.
Tek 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 tek. Ya.
Ee, biz geldiğimizde kamyonu doldurmuşlar.
Tek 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 tek.
Ee, sonuna denk geldik. Sonra işte e, çıkmaya çalışırken çamura battı falan.
Ya.
Sonra Asat e, Asat'tan kepçe çağırdık. Allah razı olsun. Hemen yardıma koştular. Geldiler. E, bizim gübreci dayıyı çıkardılar oradan.
Tek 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 tek. Tek tek. Baba.
Birazdan inşallah o görüntüler de gelecek.
Sen benim arka Sen benim önüme geç de ben arkadan geleyim.
Geliyorlar oğlum, gelsinler ellem. Tamam hadi bakalım.
Tek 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 tek.
Dey. Tek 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 tek.
Tek.
Heh.
Tek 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 tek.
Tek hele.
Tek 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 tek.
Aferin benim oğluma.
Baba, ben arkada olduğum için tek elemem lazım.
He. Evet.
Önde olursam dememe gerek yok. Tek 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 tek.
Tamam bakalım hadi gel. Dey. Tek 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 tek.
Tek. Tek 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 tek.
Dey. Dey.
Tek. Tek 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 tek.
Dey. Tek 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 tek.
Tek. Tek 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 tek.
Hadi bakalım şöyle varalım gideceğimiz yere.
Ya. Tek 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 tek.
Burada fazla kar yok dostlar. Köyde, bizim köyde e, bayağı kar vardı.
Tek tek tek.
Burada bakın hiç kar kalmamış. Burası biraz daha şey düşüyor. Hava ılık daha düşüyor galiba.
Arkadaşlar bakın ama birazcık kar var burada.
Evet, birazcık kenarlarda kar kalmış.
Evet. Tek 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 tek.
Şöyle şeye kadar gidelim Yunus.
Tek tek tek.
Orada yine devam ederiz.
Tek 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 tek. Tek.
Hadi bakalım devam et.
Tek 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 tek.
Çebişler gidiyor zaten bak.
Tek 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 tek. Tek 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 tek.
Hadi gitsinler.
Tek.
Dey tek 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 tek. Dey. Evet şöyle sulansınlar. Yunus Emre geliyor musun?
Geliyorum.
Hadi bakalım.
Dur ben bir şeyine kurana bir kar alanı göstereyim. Arkadaşlar küreğime kar aldım.
Ne yapacaksın kare?
Şöyle gidelim de. O ceylan aç ağaçın yanına atıyorum orada. Uyusun.
Annene çağırayım da gelsin seni alsın. Sen şimdi üşürsün oğlum.
Üşümem ya.
He?
Hayır istemiyorum.
Üşürsün.
Hayır uyumam.
Dey.
Düşme buralardan. Dikkatli gel. Oo, çok güzel de bir şey var Yunus Emre.
Ne?
Duman, sis. Dey.
Mantar çıkarsa buraya çıksın.
Kolay gelsin bakalım. Ne yapıyorsun?
Mantar çıksın diye kurumla iş yapıyor.
He?
Mantar çıkarsa buralarda çıksın diye çöpleri topluyor.
<laughs> Nereye geldik biz?
Çevirmeye.
Çebişleri gütmeye geldik değil mi?
Evet. Ama tabii ki ben şimdi bir işim var.
İyi hadi bakalım sen işlerini hallet. Çebişler de karnını doyursun.
Eve gidelim.
Ondan sonra eve gidelim aynen. Dey.
Olacak.
Bizim yaylaları söyle.
Bizim yaylalar iyi değil.
E oğlanın elinde gama parlıyor söyle o zaman.
Oğlanın elinde kama parlıyor. Oğlanıyla beraber, babasıyla beraber gelmişler.
Çebiç güdüyor.
Çabuk gidiyor.
<laughs> Sen ne yapıyorsun peki?
Yol açıyor.
Yol mu açıyorsun? Allah razı olsun. <laughs> Oğlum zaten elinde kar erimiş oralar. Uğraşmana gerek yok bence.
Baba, biliyorum buralara demiyorsun erimiş diye.
He? He?
Buralara demiyorsun erimiş diye.
Nerelere diyorum?
Burayı ben al, az önce almıştım ya. Hepsini almadım, ondan oldu.
Tamam. Hadi bakalım.
Gördün mü?
Gördüm.
Aldım.
Isın bakalım, ısın. Üşüdün mü?
Şurada.
Üşürsün tabii.
Yansın bakalım.
Isın bakalım hadi. Kenarına geç.
Şöyle diken de atalım da yansın.
Dostlar ateş yaktık. Yunus Emre üşüdüm dedi. Değil mi oğlum?
Evet.
Isınıyoruz şimdi.
Arkadaşlar diken de attım ben. Küçücük.
He. Isın ısın, ellerini uzat şöyle ateşe.
Şöyle şeyler getireyim. Bak. Bu ne?
<laughs> Pür. Çam pürü.
Atalım.
At bakalım.
Yani.
Çebişlerimiz de bayağı doyundular. Şimdi birazdan eve gideceğiz değil mi Yunus? De git, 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 de git. Arkadaşlar çebişlerimizi güttük. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Bir de duman bastı, sis bastı. Yani bir metre, iki metre önünüzü görmüyorsunuz.
Bu yazın
Şöyle gör-, göründüğü gibi kamerada.
göründüğü gibi şöyle. Burayı da burada yazın yazın kuş. Şimdi getirdik bunu.
<laughs> Ne diyorsun oğlum be? Cıvıttın sen de. De git, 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 de git. Dey. Dey. Hadi. Kızım benim de. Çebişler gidiyor, hadi gidelim.
Gençler gidiyor, hadi gidelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Dur.
Gel.
Şunu da götürelim, gel.
Gelir o, gelir, gel git. Gel hadi. Dey. Tek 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 tek. <coughs> Dey. Yunus Emre bu dumanların arasında kaybolursun ha. Sakın uzaklaşma. Duydun mu?
Tamam.
Seni burada bıraksam evin yolunu bulabilir misin?
Bulabilirim.
He?
İşte dağcık orada.
Nerede?
Dağcık.
<laughs> Görünmüyor ki ev Yunus. Nereden dehacık?
Daha bir orada çadır görünüyor la işte. İşte. Gözün mü görmüyor?
Görmez.
Gözü gör gözü.
Dey. De git, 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 de git. Evet arkadaşlar. Şimdi kapılarını açalım. Yeme girsinler. Dey. Oy oy oy. Gel. Gitti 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 gitti. Yunus dur, o da gelsin de. Çok kuş. Dey. Sür oğlum, çebici sür. Erkek çebici sür. Arkadaşlar.
Arkadaşlar mahallemize geldik, daha koya hadi.
Ne?
Daha yeni geldik. Haydi mavi koya gidiyor.
<laughs>
Babam cıvıttı arkadaşlar.
Baban nasıl cıvıttı la? <laughs> Yunus Emre ben şurada onu bırakıp geldim diye hemen duvarın altında kalmıştı. Nereden çıkacağım diye ağladı. <laughs> O yüzden bana atar yapıyor dostlar. <laughs>
Arkadaşlar hiç bir daha buna bir daha çektik.
Evet dostlar, e, kamyon kurtarma çalışmalarımızdan sonra videomuzun sonuna geleceğiz.
Kaçacağız.
Bir sonraki videoya kadar inşallah kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Arkadaşlar şöyle.
Buraya çık abi. O çuvalı arkasıyla ne olacak bu tantayı?
Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Melek Hanım, hoş geldiniz.
Şimdi kaçırın oğlum.
Gübre tavlı.
Yol yaş.
Yol yaş.
Allah! Tavlu demezsen ne dersen de bu kadar kuru da bildik zaten.
Çok da yaş değilmiş.
Üstü biraz nemliydi.
Şeyini göre bayağı tavlu. Ya çadırlardan ne kadar korusan, çadırlardan şey alıyor, nemleniyor, buharlanıyor, içine alıyor, üstünden gün olursa açamadık ki.
Yunus Emre.
Bunun yarısı içeri bakıyor mu?
Motora şöyle al bakalım yukarı. Arabayı bir geri alacağız, şu yukarıya bakalım.
Madem gibi de uğraşmıyor yukarıya.
Bak ben deseni çalın, ben neden alırım bunları?
Dostlar, e, gübre kamyonu gübreyi sardı. Hemen şu obanın ilerisine bir yer vardı. Orada çamur. Oraya batmış, oraya doğru gidiyoruz. Gübre kamyonu orada kalmış. Gidelim bakalım. Dayı nasıl çıkacak oradan? Bir bakalım.
Gel bir malzeme kap gel şuradan.
Malzeme kim ne vermedi? Ne
Gel gel bir malzeme kap gel bir yerden.
vardır onlar da vallahi yolun kenarında. Ağzına doldurup gel buraya koy götürür.
Bir, bir malzeme kap gel de burada.
Ama şuna şey daha bakan ben.
Cingendik.
Daha bakan.
Dayımı kurtardı <laughs> yolda.
Dayı sana yardım geliyor. Ne düşünüyorsun? <laughs>
Çok memnun dayım.
Memnun düşünüyorum. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ha, çağla da getirmiş, kumu da getirmiş bak.
Ha. Hizmet ayağımıza geldi.
Allah razı olsun. Asat'tan yine telefon ettik. Yardımımıza koştular. Kepçeyi yolladılar.
Sol ayağını yapma, bu yana doğru dön. Fazla yapıyor. Fazla yapıyor.
Sağ yapsana arabayı. Arabayı sol yapar o tarafa.
Ya.